Pamukkale Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hüseyin Bağ, D R T Denizli Televizyonu'nda yayınlanan ve Tolga Alp Düzgören tarafından hazırlanıp sunulan Haberin Merkezi programına katıldı, önemli açıklamalar yaptı.
Çok doğru. Şimdi dediğiniz gibi baktığımızda büyük bir cami.
Rektör Bağ, Pamukkale Üniversitesi'nin altmış bir bin öğrenciye ulaştığını ve büyük bir aile olduklarının altını çizdi.
Ben de çok teşekkür ediyorum. on Ekim'de de üniversitemizin akademik açılışını gerçekleştireceğiz. üç Ekim'de Sayın Cumhurbaşkanımız külliyede yükseköğrenim açılışını yaptıktan sonra biz de sonrasında kendi kurumumuz içerisinde bunu gerçekleştireceğiz.
Evet, değil mi? Evet.
Profesör Doktor Bağ, yeni dönemde Pamukkale Üniversitesi'nde hayata geçirilmesi planlanan projeler hakkında da konuştu.
Ben de çok teşekkür ediyorum. E, Hukuk Fakültesi e, şehrimiz için gerçekten çok önemli.
Evet.
E, Ancak e, henüz binası olmamasına rağmen yüksek dilimde öğrencinin tercih etmesi bizi çok da mutlu etti ama bunun yanında da bize büyük sorumluluklar yükledi.
O da var değil mi? Kesinlikle.
Tabii yani şimdi öğrencilerimiz bize güvenerek buraya gelmişler. Ee, İnşallah yakın zamanda da biz e, hukuk fakültesinin e, bir binaya kavuşmasını sağlayacağız. E, tabelasının hukuk fakültesi olduğu ve öğrencinin de işte benim fakültem dediği bir fakülte olması, e, bunu hedefliyoruz. E, tabii her şey hazır olup da bu işleri bu şekilde yürütmek de maalesef mümkün olmuyor. Yani bir yerinden başlayıp sonrasında tamamlamak gerekiyor. Tıp fakültemiz önce dokuz Eylül'de eğitim öğretime başladı. Belirli bir süre orada eğitim öğretim yürüttükten sonra buraya gelmişti. Diğer fakültelerimiz de yine aynı şekilde böyle hemen kendi binasında eğitim öğretime başlayan Türkiye'mizde pek de böyle bir fakültemiz olmuyor. E, Hukuk Fakültesi e, gerçekten önemli. Bu seneki açılış e, törenimizde de ana temamız hukuk fakültesi olacak.
Evet.